Video başlamadan önce size Kiwipoints sitesini önermek istiyorum. Bu sitede anket veya arkadaşınızı davet ederek bedava Robux kazanabiliyorsunuz. Açıklamadaki linkten siteye ulaşıp kayıt olabilirsiniz. Gerçekten diğer sitelere göre aşırı kolay anketleri var. Görevleri çok basit. Hemen Robux'unuzu alabiliyorsunuz. Eğer basit bir şekilde Robux kazanmak istiyorsanız gerçekten bu site tam size göre. Şimdi hemen denemenizi istiyorum ve videoya devam edebiliriz. Videoya geçmeden önce sizler arasından şanslı kişiye Robux vermek istiyorum. Bazı şartları uygulayarak Robux kazanabilirsiniz. Yapmanız gerekenler çok basit. Bu videoyu beğenmek, kanalıma abone olmak ve bildirimleri tümü şeklinde açmak. Ayrıca sizi çekilişe koymak için yorumlar kısmına güzel bir yorum yapıp Roblox kullanıcı adınızı yanınıza yazmanız gerekiyor. Bunları yaptıysanız hadi videoya geçelim. Herkese bol şans. Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, en çok oynayan kişi, kişilerin kazandığı eşyaları göstereceğim. Ve arkadaşlar bu yakında gelecek diye gözüküyor. E, bazı YouTuber'lar öyle söyledi ve gerçekten olabilir. E, size bunu göstereceğim. Gerçekten baya baya hani e, ilginç bir şey. E, açıkçası baya baya beğendim böyle bir şeyi. E, evet baya baya saçma bir şey e, cümle kurdum ama neyse. Şimdi arkadaşlar e, Summer Games diye bir e, etkinlik oluşturmuş. Yani yaz e, ayındaki oyunlar tarzında, yani böyle nasıl diyeyim size, yazda oynanan oyunlar tarzında e, yapılmış. Biraz e, değiş çevirdim her neyse. Bakın gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane oyun var burada. Ve arkadaşlar bu beş tane oyunu oynarsanız e, size eşya veriliyordu. Hangi eşyalar hemen göstereyim. Mesela böyle bir eşya. Şapka böyle böyle, yani toplamda kaç tane hemen göstermek istiyorum. Baya baya var. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Bunlar kazanılmıyor. E, onun hakkında tam bir bilgim yok. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Belki de kazanılıyordur. Ama gördüğünüz gibi baya ucuz. on ticket'ta falan satılıyor. Bu zaten bedava. Yani ticket her gün e, size geliyordu zaten. O yüzden bedava diye sayabilirim. Ve arkadaşlar bu event e, iki bin on dörtte yapılmış. Dediğim gibi yakında gelebilir. Hani e, çoğu YouTuber'lar öyle dedi ve e, bunun hakkında bazı konuşmalar yapılmış. Cidden e, bu baya baya ilginç. Ve bunu gördüğüm anda size de bunun videosunu çekeyim dedim. En azından bilgilenin diye. Bu arada hala videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi ve abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. Onu da söylemiş olayım. Ayrıca her gün Discord sunucumda çekiliş oluyor, onu söyleyeyim. Mesela bugün seksen Robux çekilişi yaptık. Dün kırk, e, ondan önceki gün otuz falan, her gün böyle yapıyoruz. elli Robux çekilişi de yaptık. E, katılmayı unutmayın, gerçekten çok basit. Onu da söyleyeyim. E, açıklama kısmında Discord'umun sunucusu var. Oradan katılabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Bu oyunlar beş tane mesela. Paintball diye bir oyun var. Yani paint e, silahını biliyorsunuz illaki. Böyle değişik bir silah gerçek hayatta zaten var. E, mesela bununla Paintball iki, bakın gördüğünüz gibi onun maskesi falan. Baya baya hani e, arasında benzerlik oluyor. Onu da söyleyeyim. Mesela hiking diyor. Hiking şapkası. E, şu oyun mesela. Bu biraz değişik olmuş ama neyse. Ditran var mesela. E, çok hızlı koştuğunun anlamında değişik bir şey var. Mesela böyle bir maske Ka-, e, Call of Robloxia, Call of Duty'den alınmış. Evet. Böyle yani mesela bu eşya arkadaşlar, e, şu anda nasıl diyeyim sizlere, e, limited oldu üç bin beş yüz Robux. Yani eğer bunu kazansaydınız o zamanlarda şu an üç bin beş yüz Robux'a satıyor olabilecek olurdunuz. Gerçekten çok iyi. Bunların hepsi dediğim gibi eventten kazanılıyor. E, yakında da böyle bir şey gelirse yani oyun oynadıkça size eşya verecekler bu şekilde. Mesela size örnek olarak şöyle bir şey göstermek istiyorum. Ekranda gördüğünüz gibi bazı kazanan isimler var. Bunlar arkadaşlar bu eventi kazanmış insanlar. Mesela örnek olarak oradan, e, gösterebileceğim bir kişi daha var. Aura Dean diye bir adım var. Adam var bakın tam olarak, e, beşinci ekranda görüyorsunuzdur. beşinci adam, e, mouse'umun oradaki. O adama baktığımız zaman şu anda görecek olacaksınız. Bakın bu adam, e, iki bin on birde katılmış oyunun her neyse aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi Adorit Bucket'ı görebiliyoruz ve şapkayı görebiliyoruz. Aşağıda indiğimizde böyle bir eşyası var eventteki. Bakın dediğim gibi üç bin beş yüz Robux olan eşyası var falan filan. Bu eventi gerçekten yapmış yani. En azından yani iki üç tane eşya kazanmış ve, e, bunu da kanıtı olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. E, aslında böyle oyunlar çıktı. Mesela Wonder Woman eventi falan geldi ama aslında bunlar çok da güzel olmadı. Yani coin falan kasıyordunuz. Bu oyunlarda ne kadar zamanda durduğunuzda, e, eşyalar veriyordu. Dediğim gibi yakında gelirse yani A F K bırakırsınız, e, bilgisayarınızı ve eşya kazanırsınız. Bu kadar basit olur bence. Ama buna bir çare bulabilirler. Hiçbir fikrim yok. Çünkü baya baya gelişti yani Roblox kendisini baya geliştirdi. O yüzden tam olarak, e, net bir bilgi veremem ama sizlere bunu söylüyorum yani. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Bu kadardı.